Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MTA LUCİFER serverında nasıl para kazanacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Elektrik mesleği yapacağız bugün sizlerle birlikte. Hemen arkadaşlar haritada bulunan şu mekana geliyoruz. Maltepe'nin orada. Buraya geliyoruz. Sağ tarafta da elektrik mesleği diye görebilirsiniz zaten. Rahatlıkla burayı bulabilirsiniz. Burada bir tane adam var arkadaşlar. Bu adamın yanına geliyoruz. M'ye basıp konuş diyoruz ve işi kabul et diyoruz. Giriyoruz. Sonra herhangi bir aracın içine girerek santral başla yazıyor arkadaşlar. Hemen yazalım. Santral birleşik yazacaksınız arkadaşlar. Santral başla dedik. Rotanız belirleniyor diyor. Arabayı çalıştırıyoruz.
Rota oluşturuldu.
Rota belirlendi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde rotaya doğru aracımızı sürüyoruz. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bak kardeşim, yaptığın çok ayıp. Ama ters yolda gidiyorsun. Neyse. Bunlarla uğraşırsak vaktimiz şey olur arkadaşlar. Video berbat olur. Hiç uğraşmıyoruz arkadaşlar. Elektrik mesleği çok kolay arkadaşlar. Bir böyle sefer yaptığınızda bir trafo gibi şeyler yani. Trafo yani hayali olarak trafo. Role play arkadaşlar yani. Rol yapıyorsunuz burada. Bir tane trafoyu tamir etmeye 500 lira istiyor. Bir tane direğin yanına gelin şey işaretliyor. O direğin yanında kabloları birleştiriyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Zor bir şey değil. Şimdi göreceksiniz zaten. Hızlı bir şekilde gidiyorum. 500 lira bir tane tamir etme. Çok bir kablo birleştirmeye 500 lira veriyor. Yani güzel. Normal yakın yerleri veriyor. Bu sefer biraz uzak yer verdi arkadaşlar. Ben de şaşırdım doğrusu. Neyse, hızlı bir şekilde gidiyoruz. İlk mesleğe gidiyoruz. İlk işimizi pardon yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tepede bir tane kırmızı işaret var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Oradaki direği halledeceğiz. Hadi bakalım. Orada bir trafo varmış. Onu halletmemiz gerekiyormuş. Hemen gidiyoruz. Geldik. İşte gördüğünüz gibi trafo arkadaşlar. Hemen burada iniyoruz. Trafonun yanına gidiyoruz. Kırmızı içine girince ne açılıyor? M'ye basıp bunları hepsini birleştiriyoruz arkadaşlar. Karışık da birleştirebilirsiniz. Mesela şu ilk önce illa şey yapmanız gerekmiyor. En baştan sona doğru değil. Birleştiriyorsunuz. Bak 500 lira geldi arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Hemen hızlıca arabaya gidiyorum.
Rota oluşturuldu.
Arabayı 30 saniye içinde binmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa en başa atıyor sizi şeye. Arabaların olduğu yere, videonun ilk baştaki yer var ya, oraya atıyor sizi. Tekrardan işe başlamanız gerekiyor. Böyle arkadaşlar hızlı bir şekilde şimdi gidiyoruz bir sonraki işe. Direkt hızlı hızlı böyle rotaları belirliyor kendi kendine. Siz de gidiyorsunuz. Evet, kemerimizi takalım, araba ötmesin. Gidecekmişiz. Bu seferki yer biraz uzak gibi duruyor. Niye böyle uzak verdi? Normalde çok yakın veriyor. Bilemedim vallahi. Neyse, hemen hızlı bir şekilde istediği yere de gidiyoruz. Oradaki görevimizi yapıyoruz.
Kolay arkadaşlar ya. Böyle fazla zor değil. Yani mis gibi öyle araba sürerek sadece iki elinizi oynatarak para kazanıyorsunuz 500 lira. Yavaş kardeşim yavaş ya. Arabanın tamponunu çökerttin ya. Basıp gidiyor kaçıyor bile. Çünkü haksız. Oğuz'da olan geçilmez. Neyse hiç uğraşmayalım, başımızı belaya almayalım. Sonuçta biz işimizi yapmaya burada. Şu gördüğümüz kırmızı yere gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Araba sağ olsun biraz yavaş. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi trafo daha var burada. Hemen hızlıca arabayı bırakıyoruz. Trafoya giriyoruz ve burada hemen hızlı bir şekilde halledip 500 liramızı alıyoruz. Heh, yanlış oldu. Yanlış olunca da böyle yapıyor. Yanlış bağladınız falan diye ekran gelip geliyor yani. Yaptık ve 500 lira daha geldi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Fazla zor bir şey değil yani.
Rota oluşturuldu.
Zor bir meslek değil. Ha bakın bir tane de yakında geldi. Hatta bunu da yapalım sizin için. Nerede? Bakın hemen şurada. Çok yakın olduğu için yapıyorum bunu da. Buraya da gidip bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten ilk örnekten de direkt anlayabilirsiniz yani videoyu. İş mesleği pardon, yanlış oldu arkadaşlar, özür dilerim. Mesleği hemen kavrayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bunları birleştiriyorsunuz. Yanlış mı yaptım? Yok, tamamdır. Birleştirdik ve hallettik arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Yani başka yapacak bir şeyiniz yok.
Rota oluşturuldu.
İşinize yaradıysa arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.